Evet, konuşmamızı da dinledik. Burası hafta sonu kaldığı yerden devam ediyor. Yardımcı doçent e, Doktor Soner Büyükkınacı ile beraberiz ve ölümü konuşuyorduk. Ölümü alt edebilecek miyiz peki?
Ee, edebileceğiz gibi görünüyor. Tabii bunun için biraz daha yıllara ihtiyacımız var. Çünkü sinir hücrelerini toparlamak o kadar kolay olmuyor bu tarz bir travmanın ar- arkasından. Ama önümüzdeki yıllarda muhtemelen bu çalışmalar, az önce konuştuğumuz etik konuyla alakalı hayvanlarda uygulanan çalışmalar bir şekilde insanlarda en azından gerçekten bu çalışmaya katılabilecek düzeyde olan, durumda olan insanlarda uygulanacaktır. Ee, ve ben fayda sağlayacağına inanıyorum. Ee, ve bu sonuçta insanların eskisi gibi çok kolaylıkla ölümü kabul edemeyeceği ve biraz daha bunun üzerine çaba sarf edileceği görünecektir. Bugün travmalarda, kazalarda, acil olaylarda yüz on iki ekiplerinin hastalar üzerinde yarım saat bir çaba sarf ettiğini onları hayata döndürmek için görüyoruz maalesef. Televizyonlarda bazen bu görüntüleri görüyoruz. Biz doktor olarak çok sık karşılaşıyoruz bunlarla ve hastaların ciddi bir kısmından yanıt alıyoruz. Bu teknikler geliştirildiğinde belki yüz on iki ekiplerinin ambulanslarının içerisinde soğuk buzlar bulunacak, soğuk hava depoları bulunacak ve kişileri, travma geçirmiş kişileri direkt olarak bu soğuğa maruz bırakılacak ve onların daha kolay normal hayata döndürmeleri veya daha az hasarla, daha az beyin hasarla döndürmeleri sağlanacak.
Aa, çok güzel.
Zaten bu konuyla ilgili şöyle bir çalışma halihazırda Türkiye'de de var. Beyin ölümü deklarasyonu dediğimiz, bizim işte imza attığımız o belgeler, yaptığımız muayeneler hastalar üzerinde eğer kişi soğuğa maruz kalarak böyle bir problem yaşamışsa şartlarımız değişiyor. Yani bizde de bugün artık e, soğuk maruziyeti sonrasında kişinin beyin ölümüne girip girmediğini karar verirken çok daha farklı kriterlerle değerlendiriyoruz. Çünkü normal kriterler bizi zaman zaman şaşırtıyor. Ki bu tarz haberler bazen duyuyoruz. İşte ölü canlandı morgda vesaire.
Evet, evet, evet.
Sebebi bunlar. İşte bunun üzerinden zaten yapılan çalışmalar bunlar daha çok.
Belki soğuktan e, iyice nabzımız mı yavaşlıyor? Hani o donma noktasına.
Duruyor. Nabız yok zaten.
Ama benim buradan anlattıklarınızdan anladığım, şu anda televizyonlarını yeni açan izleyicilerimiz için şöyle bir özetlemek gerekirse, şimdiye kadar şartları doktorlar belirlemiş, bilim adamları belirlemiş anladığım kadarıyla bu e, ölüyü diriltme konusunda.
Evet.
Tam da ölüm değil o, yavaşlatıyorlar beyin fonksiyonlarını ve yavaşlattıktan sonra donduruyorlar.
Evet.
Ondan sonra bir müddet bunu e, muhafaza ediyorlar.
Evet.
Sanıyorum bir altı saat değil mi? altı saat sonra yeniden.
Normalde hücrenin, beyin hücresinin maksimum süresi evet altı saat civarında falan, yani dondurarak yapabildiğiniz onu döndürme süresi o kadar. Fakat e, bunlar dediğim gibi daha ciddi çalışmalara ihtiyaç duyuyor. Yani hemen böyle kişilere böyle ümit vermek gibi olmasın ama e, ciddi çalışmalara ihtiyaç duyuyor. Önümüzdeki yıllarda ne getireceğini bilmiyoruz. Gerçekten bu konuda ciddi atılımlar olabilir. Ciddi atılımlar olabilir.
Ee, özellikle e, Habertürk gazetesinde polemikte de verdiğiniz bir e, şey var. E, böyle kısa bir e, bilgi, röportaj diyelim.
Evet, bir yazım var
E, mesela koparılmış bir omurga üzerine çalışma yaptığınızı ve iyileştirmek için de başarılı olunduğunu söylüyorsunuz.
Evet. Vakit varsa iki dakika bahsedeyim ondan istiyorsanız.
Tabii ki, lütfen.
Bu çalışma iki bin dört iki bin beş yıllarında Yale Üniversitesi'nde Amerika'da oldu. Amerika'da e, ve dergiye kapak oldu çalışma. O zaman bizim rat dediğimiz, fare diye bildiğimiz hayvan üzerinde yapılan bir çalışma. E, kapak, derginin kapağı şöyle, kapak her şeyi özetliyor. Kare kare film karelerinden oluşan bir fotoğraf kapak düşünün. İlk karede fare yürür vaziyette. İkinci karede bir cerrahi operasyon geçiriyor ve omurilik kesiliyor. Ondan sonra fare felç vesaire. O felç dönemi devam ediyor. Tedavinin aşamaları devam ediyor fare üzerinde. En sonunda fare iyileştir, iyileşiyor ve son karede fare tekrar yürüyor. Burada hasar görmüş bir hücrenin tekrar hayata döndürülmesi söz konusu. Elimizde bu teknoloji bugün var. Fakat maalesef insan üzerine çalışmıyor. Çünkü insanın hücre sistemi, insanın sinir sistemi biraz daha farklı. Bizim sinir hücrelerimiz fareye göre çok daha farklı, daha uzun, daha kompleks sistemler. Ve bu çalışmanın son cümlesi şuydu. Buna çok dikkat etmeleri lazım. Ee, yani bu konuda birçok umut taciri var. Çünkü dünyada, Türkiye'de birçok yerde insan üzerinde sinir sistemini geri döndürebilecek kapasitedeki bilim gelişmesi daha iki yüz yıllık bir sürece ihtiyaç duyuyor.
O kadar daha var mı?
Evet, bunun için söylüyorum. Ama az önce konuştuğumuz canlandırma konusu biraz daha farklı. O zaten kaybolmamış bir hücreyi siz geri toparlıyorsunuz. Ama bugün dünyada omurilik felçlisi milyonlarca insan var. Zenginler, fakirler, ünlüler, ünsüzler, siyasiler, herkesin bir yakını var.
Çok doğru, kesinlikle.
Ve bunları döndürmek şu an mümkün değil. Ama ileride bunları döndürmek de mümkün olacak. Çünkü bu çalış, bu konuda da çok hızlı çalışmalar yapılıyor.
Aslında her tür sinir hastalığı için bunu yapabiliriz değil mi? Bu çalışmalar olabilir ki dün burada e, A L S e, ile ilgili de konuşmamızı yapmıştık.
Evet, evet. Evet.
İnşallah onun da çözümü bir an önce bulunur. Çünkü böyle çaresiz hastalıklar, bir an önce o hastalıkların da bulunması lazım ama insanoğlunun en büyük dürtüsü sanıyorum ölümü alt etmek.
Evet. Evet.
Öleceğimizi bile bile e, yaşıyoruz, inanıyoruz.
Evet.
Diyoruz ki yani ölüm olmalı ama bir yandan da onu alt etmek için elimizden geleni yapıyoruz.
Alt edeceğiz.
Edeceğiz mi?
Edeceğiz. Ben buna inanıyorum.
Yani bununla ilgili güzel çalışmalar var elinizde ama
Ben buna inanıyorum. Edeceğiz yani, alt edeceğiz. Ne kadar zaman alacak onu hiç söyleyemem ama alt edeceğiz. Çünkü zaten bütün çaba bu üzerine. Bütün bilim bunun üzerinde çalışıyor. Bizim e, yarın dünyayı terk ettiğimizde, yani bundan belki birkaç bin yıl sonra dünya kendini yok ettiğinde yapısal olarak, e, coğrafik olarak başka bir gezegene gitmek için belki milyon yıla ihtiyacımız var. Yani seyahat amacıyla. Ve bu süreci geçirebilecek bir e, organizmaya, e, bir e, tıbbi bilgiye sahip olmamız lazım. Bunun için insanlık çok son gücüyle çalışıyor şu an.
ama yapacağız diyorsunuz.
Evet.
İnşallah en kısa zamanda tamamlanır. Ee, yani ölümü ne kadar geciktirsek bile o kadar iyi bir şey. Gerçi sonuçları da var bunun.
Evet.
Bir gün inşallah böyle etraflıca bunu konuşuruz. Çok teşekkür ediyoruz yayınımıza katıldığınız için.
İnşallah. Ne demek. Çok büyük zevkti benim için.
Bu sorunun cevabını sizinle aradık. Ee, umarım ekranları karşısında olan izleyicilerimiz de bu meraklarını bir parça da olsa gidermişlerdir. Şimdi kısacık, çok kısa bir reklam arası, ondan sonra devam ediyoruz.
Müzik yolculuğu çocukluğunda bağlama çalarak başladı. Ardından kemençeye merak saldı. İlk albümü Patika'yı iki bin on bir, ikinci albümü Mila'yı ise iki bin on üçte çıkardı.
Gel kaçalım sevduğum dağların arkasından, yandım da öleceğim bu yürek yarasından.
Sayısız sanatçıya kemençesiyle eşlik eden, birçok dizi ve film müziğinin altına da imzasını atan Selçuk Balcı, burası hafta sonunda.